Merhabalar arkadaşlar. Bugün kuzenimle beraber ev yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Ve kuzenim de yanımda şu anda.
Evet, Minecraft'ta ev yapmaya başladık. Siz tam bilmiyorsunuz çünkü kuzenimin kanalı biraz yeni. Ne kadar süre olduğunu tam bilmiyorum. Hadi şimdi evimizi tanıt sen. Ben
Arkadaşlar şimdi evimiz böyle bir şey. Burayı
böyle. Burası şu alt elmaslı yer var ya arkadaşlar. Oranın maden.
maden ve içini gezdireyim size. Arkadaşlar böyle bir yer. Ve arkadaşlar burada böyle bir yerimiz var.
Evet.
Şimdi şurayı yapıvereyim ben.
Ben geldim ayol.
Ayol. Bayol.
Aa, burayı kıralım, şey yapalım. Dur kanka.
Hayır, döşeceğim.
Ay olsa da ay olmasa bir bardak da bize kaydı.
Ben buraya sıkıştım. Sen şuraya bir kırsana. Tablet basmadı şimdi.
Tabletten mi oynuyor?
Evet.
Ben hiç farkında değilim bile. Ronaldo'ya imzalattırdın mı? Formayı.
Ya imzala.
İmzalattı mı?
He he, imzalattım. Tüm takıma imzalattım.
İyi yaptın.
İmzaladılar.
Oo.
Onlara biraz para ödedim. 8.000 dolar karşılığında imzaladım.
Oh, 8.000 dolar mı?
Ronaldo 75.000 dolara imzaladı.
Binay orayı kırma.
Kırmıyorum, kırmıyorum.
Tamam. Sen şimdi buradan git. Ben şimdi
Bana para ver.
vermiyorum.
Vermezsin ha. He. He, sen bana para vermezsin ha. Para ver yapayım.
Bilinay. Çekil. Çekil ben dedim.
Para ver ama. Para ver.
Binay ya.
Para ver.
Vermiyorum. Binay bir çekil.
Tamam, ben sana vereyim, bekle.
Kızın fotoğrafı Dubai'deyse bizden birine kötü olmuş olur. Yani kötü olmuş olur. Peki benim işte oluyor.
Al lan. Al.
İstemiyorum.
Sana para. Para senin köpeğin olsun.
Köpeğimiz zaten.
Para zaten köpeğimiz tabi.
Belinay şu toprakları al gel. İyi Belinay. Çık. Çık dünyada.
Yo.
Çık. O toprakları almadan sonra çık.
Hayır.
Çık dedim.
Hı.
Hatice kanalını kapat.
Çık dedim.
Tamam.
Ben kendimi yeniden başlatacağım Belinay.
Yo.
Hatice kanalını kapat.
Bu dünyayı ben yaptım, hayırdır?
Hatice kanalı kapatıyorum. Video atma. İsmini de geri eski haline getireceğim. Hatta o hesabı direkt kapatacağım. Tamam mı?